İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, konuğumuz Profesör Doktor Ali Bardakoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, Kur'an'ı ve hadisleri nasıl okumalıyız, nasıl anlamalıyız?
Son derece önemli bir konu. Çünkü Kur'an-ı Kerim dinimizin ana kaynağı, kutsal kitabımız ve Allah'ın bize hitabı. Hadisler, sünnet, Peygamber Efendimizin, bu dinin peygamberinin, son peygamberin bize mirası, bizden istedikleri, bize anlattıkları örnek ahlakı. Her ikisi de dinimizi nasıl anlayacağımızı, öğreneceğimizi göstermesi itibariyle son derece önemli ve dinimizin iki kaynağı olarak Kur'an-ı Kerim, kitap ve sünnet hep daima Müslümanlar için önemli olmuştur. Ancak Kur'an-ı Kerim'i okumamız için bilmemiz gereken bazı ön bilgiler gerekiyor. Birincisi, Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimizin 23 yıllık peygamberliği süresince 23 yılda peyderpey gelmiştir. Olaylar üzerine gelmiştir ve bir hitap şeklinde gelmiştir. Kitap olarak gelmemiştir ki, hitap olarak gelmiştir. Bu hitabın Mushafa dönüşmesi halifeler dönemindedir. Peygamber Efendimizin sünneti de hadisleri de yine bir diskur şeklinde, boşluğa hitap şeklinde olmadı. Hayatın içinden oldu. Etrafındaki insanları sürekli uyardı, doğru yol gösterdi. Onlar danıştılar peygamberimize. Peygamberimiz şunu yapmayın, şunu yapın dedi. Mesela Mekke'de garibanların, fakirlerin, kimsesizlerin elinden tuttu. Onlara himaye etti. Kölelerin, cariyelerin zulüm görmesine karşı çıktı. Mekkelilerin sınıf anlayışını, aristokrat tavırlarını eleştirdi. Yani böylece hayatın içinden onara onara, öğrete öğrete bir rehberlik icra etti. Yani
Tüm bunlar dini düşüncenin oluşum sürecini de gösteriyor.
ve böyle olunca da niye anlattım bunu? Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini, Peygamberimizin hadislerini hadiselerle irtibatını kurarak anlamamız gerekiyor. Yoksa ki Kur'an'ın bir ayetini alıp da onu sloganlaştırırsak veya bir hadisin lafzını alır da çok genel bir anlatım, bütün kıyamete kadar baki bir prensip gibi yorumlarsak yanlış yapabiliriz.
En büyük yanlışlarımızdan biri belki de bu zaten.
Yani
Ayeti bağlamdan koparıp tek başına ele almak.
ayet, evet. Mesela ayetlerin Hristiyanlara karşı tavrı. Defa Kur'an-ı Kerim hiçbir zaman Yahudiliği ve Hristiyanlığı karşısına almadı. Hristiyanları ve Yahudileri, hem de hangilerini? Yanlış yapan Hristiyanları ve yanlış yapan Yahudileri eleştirdi. Yani bir Hazreti Musa'yı, bir Hazreti İsa'yı Kur'an-ı Kerim eleştirir mi? Elbette eleştirmez. Tevrat da İncil'de Kur'an gibi Allah'ın vahyinin eseri. Ama Hristiyanlar ve Yahudiler bunda tahrifatlar yaptığı için, onu istismar ettiği için, onu kendi çıkarlarına alet ettikleri için Kur'an-ı Kerim hep ehli kitabı eleştirdi. Bu yanlışları yapmayın, bu yanlışları yapmayın. Peygamberlerinize bu Hataları işlediniz, bu karşı geldiniz, onun sözünü dinlemediniz şeklinde ve bundan da Müslümanlara uyarı çıktı. Yani Müslümanlar siz de bundan ders alın dedi. Böyle olduğu için de Kur'an-ı Kerim'in Mekkelilerle ilişkileri o günkü olayların rengine göre oldu. Yeri geldi meziyetlerinden söz etti. Yeri geldi hatalarını yüzlerine vurdu. Yeri geldi Hristiyanlara iltifat etti ama yanlış yaptıklarında da uyardı. Demek ki Kur'an'ın hitabını olaylarla iç içe olarak düşünmemiz, bağlamını düşünmemiz, hangi bağlamda geldiğini bilmeden hüküm vermekte acele etmemeliyiz. Hatta Kur'an-ı Kerim'i hüküm çıkarmak için okumamalıyız. Ders almak, ibret almak, Allah'ın bize ne dediğini fark etmek için okumalıyız. Hüküm çıkarma işi fıkıh, kelam gibi ilimlerin işi. Çünkü fıkıh, kelam gibi ilimler daha sonra Kur'an ayetlerini, peygamberin hadislerini ele alıp soyutlayıp ondan ilkeler çıkardılar. Çünkü yani Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini bir hukuk metni gibi, hadisleri bir hukuk metni gibi düşünemeyiz. Hatta ondan böyle hüküm çıkarmakta da acele etmemeliyiz. Çünkü hayatın genel akışı içerisinde birbiriyle çelişir görünen hadisler de olabilir. Ama niye çelişir görünür? O gün öyle denmesi gerekiyordu. Bir başka olayda başka türlü denmesi gerekiyordu.
Yani yeri ve zamanına göre olan cümleler.
Yeri ve zaman. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam her zaman en doğruyu, en makulü, marufa uygun olanını, insanların ortak vicdanına uygun olanını yaptı. Ama yeri geldi savaşmak gerekti. Yeri geldi anlaşma yapmak gerekti. Onu yaptı. Bir sahabi sordu, en hayırlı amel nedir diye, annene babana hizmet etmektir dedi. Bir başkası sordu, başkasına yardım etmektir, tasadduk etmektir dedi. Bir başkasına cihat etmektir dedi. Bir başkasına ibadetine devam etmektir dedi. Ama kendini gece gündüz ibadete verene de uyardı, dedi ki çocuklarının hakkı var, toplumun hakkı var, ehlinin, ailenin hakkı var, onların da yerine getir dedi. Medine pazarına gitti, onlara uyardı, dedi ki iyi malla kötü malı karıştırıp insanları kandırmayın. Yoldan gelenleri karşılayıp üreticinin malını ucuza almayın. Haksızlık etmeyin. Ölçü tartıda adaletli davranın. Fiyatlara müdahale etmeyin. Bırakın insanlar serbestçe, özgürce, emin olarak alışverişini yapsın. Bak, her hadisin, her uyarının bir anlamı var. Kur'an-ı Kerim'i Kur'an kültürüyle ve siyer ile birlikte anlamalıyız.
Yüzyıllar önce olsa da aslında bütün meselelerimiz hala aynı. Yalan söylememek, hakka girmemek. Bunları günümüzde de aynı şekilde yorumluyoruz. Aslında bunlara evet dönemine göre, yerine göre söylenmiş diyebiliriz ama günümüzde aynı şeyleri yaşıyoruz. Aynı şekilde aynı pencereden bakmamız gerekiyor aslında.
Aynen öyle. Zaten Kur'an-ı Kerim mesajı da örnekler ve olgular üzerinden bunları anlatmaktır. Örnek olaylar geçicidir. Biz bir daha o Medine şartlarını tekrar yaşayamayız. Asr-ı saadeti aynen yaşamamız gibi bir dini prensip yok. Ama biz Asr-ı saadete hakim olan, yön veren ana fikri kavramalıyız.
İşte bunu nasıl ayrıştırabiliriz hocam?
Yani onun için de
Yani elimizde diş fırçası varken neden sevap diye misvak kullanalım şimdi?
tamam. Şimdi demek ki formlar, şekiller geçici, onlar üzerinden verilen mesaj kalıcıdır.
Asıl olan, sabit olan, almamız gereken mesaj.
Asıl yani bizim bugün Peygamber Efendimizin sünnetine uymamız gerekiyorsa aynı elbiseyi giymemiz gerekmez. Hazreti Peygamber ahlakından prensipleri hayatımıza indirmemiz gerekir. Zaten bir leviyat denilen bir literatür vardır Fatma Hanım. Bak bu önemli. Hazreti Ayşe ile başlar. Hazreti Peygamber bugün yaşasaydı cümlesiyle başlar.
Evet.
Levkânen Nebi diye başlar. Hazreti Peygamber bugün yaşasaydı ne yapardı? Sorusu son derece anlamlıdır ve bu soruya verdiğimiz cevap hadislerden sünneti çıkarma demektir.
Evet.
Hadisler olaylara göre varit olmuş sözlerdir, anekdotlardır. Sünnet ise ondan çıkaracağımız ilkelerdir. Ayetler vardır. Ayetler her bir olaya göre Allah vahyin müdahalesi, açıklaması, yönlendirmesidir. Bak dikkat edin. Bizim eski gelenek çok temkinli ve çok ince bir ayrım yapmış. Kur'an ile kitap arasında ayrım yapmış, hadis ile sünnet arasında ayrım yapmış. Ayetler elbette başımızın tacıdır. Bir ayeti ele alarak, bir ayeti sloganlaştırarak o ayetin üzerine birçok heveslerinizi, öfkelerinizi, beklentilerinizi yığamazsınız. O ayeti, diğer ayetleri, sebeb-i nüzulü, ortamını, Kur'an'ın genel mesajını düşünmemiz gerekir. Böyle olduğu için de mealler hikmetini görmek için, mesajın özünü anlamak için, ahlaki öğütleri edinmek için okunabilir. Ama mealleri alıp da mealler üzerinden hemen hüküm vermeye kalkarsak yanlışlar yapabiliriz. Bir de şu önemli Fatma Hanım. Kur'an-ı Kerim'deki anlatılan olayların bir kısmı artık bizim dünyamızda karşılığı olmayan şeylerdir. Mesela köleden ve cariyeden bahseder. Bizim iyi Müslüman olmamız için kölemizin veya cariyemizin olması gerekmez. Rabbim bana ne diyor? Benden ne istiyor? Bana ne anlatmak istiyor sorusunu her birey Kur'an okurken sormalı. Mutlaka bize diyeceği var. Her sabah Kur'an'ı size özel olarak Allah'ın hitabı şeklinde okuyabilirsiniz.
Yaratıcının kendisini muhatap alması, doğrudan ona hitap ederek bir şeyler söylemesi çok kıymetli bir şey.
İki şey çok önemli. Bir, namaz ile Allah'ın huzuruna duruyoruz. Allah'ın hiç kapısını çalmadan doğrudan Allah'ın huzuruna çıkıyoruz. Namaz müminin miracı diyoruz. İkincisi, Kur'an okuyarak Allah'ın bize hitabını işitiyoruz. Kur'an okurken ey kulum hitabını iç dünyasında hissedebiliyorsa o Kur'an'ı iyi okuyor demektir. İyi anlamaya başladı demektir. Ama Kur'an-ı Kerim'i böyle kendi düşüncesine uygun şekilde ayetler arasında böyle gezinerek kendi meramına, düşüncesine, hevesine, nefretine, öfkesine uygun bir ayet arıyorsa o kişinin Kur'an'dan pek istifadesi olmaz.
Evet.
Çünkü Kur'an-ı Kerim bir hidayet kitabıdır, dine davet kitabıdır. Bir bilinç verme kitabıdır. Bilgi verme kitabı değildir.
Peki hocam biraz da hadislerden bahsetsek, piyasadaki hadis kitaplarından veya hadislerin günümüzdeki yansımasından.
Yani Peygamber Efendimizin hadisleri ticari amaçla hep tercüme edildi ve Türkçesi bol miktarda var.
Evet.
Bu hadisleri alıp da bunlardan hemen hüküm çıkarmaya kalkışmak büyük bir hata ve Hazreti Peygamber'in sünnetini tamamen göz ardı etmek demektir. Ciddi diyorum yani hadislerin metinlerini alıp böyle 10 cilt, 12 cilt, 15 cilt hadisleri alıp da bak Peygamberimiz bunu demiş, hocalar bize yanlış söylüyor, işte şu yanlış demiş, bu yanlış demiş, hadis böyledir falan demek tam bir cehalet örneğidir. Her bir hadisin kendine göre bir bağlamı vardır ve bütün içerisinde ona bir anlam vermek gerekir. Edeb-ül Müfred gibi ahlak hadislerinin okunmasını, Riyazu Salihin gibi ahlak, mevize, öğüt hadislerin okunmasını doğru bulurum. Ama imsak ne zaman, sahur ne zaman gibi konularda hadisleri okumanın ben insanları yanıltabileceğini düşünüyorum. Çünkü onlar üzerinde bir ilmi istidlal, istinbat, tefekkür ameliyesi, ilmi soyutlamalar ve onların bir takım ilkeler çıkarma gerekiyor. Dini ilimlerin metodolojik bakışı olmadan, yani arka plan bilgisi olmadan lafızlara anlam vermek son derece yanlış olur. Kur'an'ı anlamak, hadisleri anlamak için Arapça bilmek yetmez. Arapça bilmek yetseydi 300-400 milyon İslam alimi olması lazımdı. Arapça bildikten sonra o ayetin, o hadisin bütün içerisindeki anlamını keşfetmek gerekiyor. Bir metodolojik ve bütüncül bakış olmadan ayetleri ve hadisleri hemen alelacele kullanmak yanıltıcı olabilir. Bu itibarla da Kur'an-ı Kerim dinimizin ana kaynağıdır. Peygamber Efendimiz'in sünneti çok önemlidir. Ama bu konuda geleneğin bize sunduğu imkanları ve ilmi bakışı, aklı, vicdanı devreye katıp bütüncül bakışlar yapmamız gerekir. Öyle çok parça bölük cümlelerle yetinerek hevamızı, hevesimizi Kur'an'a, sünnete söyletmeyelim derim.
Peki hocam çok teşekkür ederiz. Yine çok kıymetli yorumlarınızla istifade etmemize yol açtınız. Sevgili seyirciler, Profesör Doktor Ali Bardakoğlu konuğumuzdu. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.